Not defteriyle istediğiniz yemeği veya içeceği yapabilirsiniz. İlk olarak not üretip istediğiniz yemeğin veya içeceğin ismini yazın. Sonrasında not kağıdını pişirme kabına atın ve tarif oluştura basın. Açılan ekranda yemeğinizin her bölümünü kendinize göre renklendirebilirsiniz. Alt tarafta yemeğinizin adını ve açıklamasını girebiliyorsunuz. Üstünüzde yumurta, meyve, pişmiş et gibi şeyler bulundurmazsanız tarifinizi oluşturamazsınız. Üstünüzdeki tarifi yapmak istediğiniz yiyecekleri sürükleyerek karşı tarafa atıyoruz ve en alttaki butona basıp tarifi oluştur diyoruz. Oluşturduğunuz tarif üzerinize geldiğinde pişirme kabına atın ve tarifinizin istediği malzemeleri de pişirme kabına atarak tarifin oluşmasını sağlayın. Üretim yeteneğiniz ne kadar yüksekse verimliliği o kadar artar. Tarifinizi yaptığınızda afiyetle tüketebilirsiniz. Hepinize selamlar dostlar. Fjordur'un yeni bir bölümünde hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bayağıdır video atmıyorum. Yaklaşık bir beş altı gün oldu galiba. Bazı sağlık sorunlarımdan dolayı atamadım. Ee, bu arada yeni ekran kartına geçiş yaptık. dört bin yetmiş Ti'ye. Ama şöyle bir sorunumuz var ki ben Fjordur'da dört bin yetmiş Ti ile bile yüksek F P S alamıyorum. Oyunun takılma sorunları falan devam ediyor ama bu Ark'ın zaten kronik sorunları normal. F P S olarak altmıştan e, en fazla seksen alıyorum diyebilirim. Ortalama seksen. Ya daha da üstüne çıkmıyorsun. Bayağı hızlı F P S dropları falan oluyor. Yani çok daha fazla fark olur diye bekliyordum ama yok yani. Her neyse, en azından artık ısınma sorunlarımız vesaire olmayacak. Ormana rahatça girebileceğiz. Ekran kartı elli dereceden yukarıya çıkmıyor bile yani. <laughs> O yüzden bayağı iyi oldu bizim için. Her neyse, bugünkü içeriğimiz Ferox evcilleştireceğiz. Ferox'u evcilleştirip bir de alfa kesip doksan tane taş elde etmeye çalışacağız. E, doksan tane taş dediğim şundan. on tane var bizde, bir seksen tane daha kasarsak gayet güzel olur. Bu doksan taneyi şunun için kasıyoruz. Şimdi her mini boss otuz tane istiyor ya. Üçünü de bir bölümde kesmeye çalışacağım. Bu bölüm olmayabilir, emin değilim. Zamana göre bakarız. Bu arada şu şalgamın üretimini falan size gösterdim mi hatırlamıyorum ama videonun başına büyük ihtimal koymuşumdur eğer üşenmezsem. Oyunda kendi yiyeceğinizi yapabiliyorsunuz veya içeceğinizi. Mesela ben şalgam yaptım bir tane. Şimdi bu elli de gömelim. Birazcık yavaş doluyor. Evet. Her neyse, şimdi Ferox'u evcilleştirmeye gideceğimiz mağarada umarım Ferox vardır. Ben normalde bu videoyu önceden çekecektim ama Ferox mağarasına gittiğim zaman bir tane bile Ferox yoktu. Video kaydından önce gidip baktığımda her türlü hayvan vardı mağaranın içerisinde ve altı yedi tane Ferox vardı ve Ferox'ların seviyesi de üç yüz seviyeydi. Ne hikmetse video kaydına girdim. Mağaraya gittim, bir tane bile Ferox yok. <laughs> Çok sinir oldum. Dedim ben videomu de çekmiyorum falan. Sonrasında da çekmedim yani, videonun geç gelmesinin bazı sebeplerinden birisi de buydu. Her neyse e, kanca yaptım. Ferox'a element verdiğimiz zaman yukarıya doğru tırmanmamız gerekecek ya, o büyüyecek falan. otuz tane yeterli diye düşünüyorum. Bayağıdır evcilleştirmedim. Eğer evcilleştiremezsem kendi Ferox videomu izleyeceğim nasıl evcilleştiriliyor diye. Ve başlayalım. Ee, çocuğum sen çık bakalım. Tamam, şimdi benim nelerim var? Aynen. Ee, kanca yerine Desmodus'u da kullanabiliriz. Bir mağaraya gidelim de bakarız ya. Mağara ne taraftaydı ya? Ee, sanırım o taraftaydı aynen. Tamam, buradan gidelim. Orada görüşürüz. Aa, bu arada şöyle bir haber var. Bugün sabah uyandığım zaman gördüm. Bir baktım. Bak, Ark Ascended hakkında şöyle demişler. Ee, önümüzdeki hafta A S A yol haritasında bir güncelleme olacağı duyuruldu. Olası haberlere ya da gecikmelere hazır olun demişler. Yani bu da Ark Ascended'in gecikeceğinin e, bir önden hazırlığı diyebiliriz bence. Ark Ascended ertelenecek. Yani benim merak ettiğim şu. <laughs> Ark Mobile ertelenecek. Ben onu merak ediyorum. Gerçekten onu çok merak ediyorum ya. Umarım ikisini de ertelemezler. Ya en azından bir tanesi gelsin. Niye ikisini de erteliyorsunuz? O kadar zamandır bekliyoruz. Ark Mobile güncellemesinde bir Nisan şakası sananlar var. Onlar da tuhaf geldi bana. Yani bu durumda olan bir firma neden öyle bir şaka yapsın diyor insan. Kendi kendisine mantıklı düşünüyor hani. Eğer şaka yapıyorlarsa linci hak ediyorlar çok net. Bayağı tuhaf ya. Ee, ben mağarayı bulayım geliyorum. Tamamdır, geldik. Umarım içeride Ferox vardır. Yoksa ee, spamlamak zorunda kalabilirim. Bugün beklemeyeceğim. Şunu al. Ya Ark Mobile'in güncellenme olayı e, şu yüzden şaka olamaz. İnsanlar zaten yıllardır Ark Mobile'e güncelleme gelmesini bekliyor. Üstüne hileler falan, cart curt, her şey berbat durumda Ark Mobile'de. Türkiye'de Ark Mobile YouTube kanalı kalmadı neredeyse. Ya berbat durumda Ark Mobile. Onun üstüne bir de böyle şaka yapacaklarını hiç düşünmüyorum yani, sıfır ya. Abi bu mağara niye boş ya? Hayvanı kendim spamlamak istemediğim için bir de şöyle deneyeceğim. Oyundan çık gir yapacağım. Hayvanların spam oranını iki x alacağım. Yani on tane hayvan spamlanıyorsa yirmi tane spamlanacak. Bir de o şekilde bir bakalım diyorum. Bu arada şunu da göstereyim. <laughs> Kesinlikle hava atmıyorum. Grafiklerin hepsi neredeyse epic'ti. Şu falan. Ee, Ark'ı iki K'da oynayabiliyorum yeni ekran kartı sayesinde de. Yani bu Ark Fjordur bir sıkıntılı, bayağı bir sıkıntılı. Ragnarok olsa oynayabilirdim ama burada oynayamam yani. Ekran kartı burada ölüyor. Vallahi üç senedir Ark'ı diken üstünde çekiyordum. Ekran kartı seksen yedi doksan dereceleri çıkıyordu. Artık öyle bir sorun kalmadı. O yüzden çok mutluyum zaten. Şu dino şeyi neredeydi ya? Heh tamam, dino sayısı. Dino sayısını biz bir üç yapalım ya. Önümüzdeki bir hafta içerisinde kendime özel bir Ark Mobile sunucusu açacağım. Ark Mobile serimiz için. O Ark Mobile sunucusunda işte seviye atlamayı, evcilleştirmeyi vesaire beş x yapacağım. Bilginiz olsun. Yo, toplamayı iki veya üç x yapabilirim suyu çıkmasın diye. Neyse ben onu ayarlayacağım. Video dışında farm için vesaire ekibim bana destek olacak. altı kişilik sunucu zaten. altı kişiye kadar Ee, bana destek olabilirler. Mağara bölümlerinde falan şey yapabiliriz. Bizim ekiple birlikte video kaydına girebiliriz. Ama mağara bölümleri dışında ben videoları tek kişi çekeceğim. Her neyse, daha çok düşünmedim zaten. Üstüne çok durmadım. Bir düşüneyim, bakarız. Şu an buradan uzaklaşacağım. Hayvanların spam olmasını bekleyeceğim. Ya ekran kartı şu an kırk yedi derecede, bu hiç normal değil benim için. seksen altı doksan derece olması gerekiyordu. Gerçekten çok rahatladım ya. İnanılmaz rahatladım. Ama şöyle bir kötü yanı var bu ekran kartının. Kışın ısınamayacağım ya. <laughs> Kışın ekran kartından ısınıyordum ben. Hani yüksek dereceleri çıkıyordu ya, ellerimi falan uzatıyordum, bacaklarımı yakınlaştırıyordum. Ve soba görevi görüyordu. Neyse. <laughs> Tek sorunum bu olsun. Evet, e, birazcık zaman geçti. Telefondan bildirim geldi. WhatsApp grubumuz var bizim. Atakan, Recep abi, ben, Kenan abi. Kenan abi artık videolarda olmak istemediğini söyledi. Yani en azından bir süre bazı ailevi vesaire problemleri varmış. Yani o zaman bizim Ark YouTuber savaşları büyük ihtimal gelmeyecek. Neyse, Kenan abi konusunda çok kötü bir durum yokmuş ya. Yani umarım toparlar. Hayatımın en güzel anlarını sanal ortamda Kenan abilerle video çekerken geçirdim. Bu yüzden benim için açıkçası çok değerli. Hem Recep abi hem Kenan abi manevi abim gibidir. Umarım en kısa sürede toparlanıp aramıza dönersin. Şimdi Allah Allah, burada bir tane Ferox var ya. Nereden geldi acaba? <laughs> Gel çocuğum. Merhaba. Ee, sıfıra mı basıyorduk? Evet. Sıfır. Tamam. <laughs> Kaç? Büyüyecek misin? Büyüdü, tamam. Şimdi evcilleşmeyi şuradan görebilecek miyim acaba? Ferox, Ferox, Ferox. Hayır. Ferox yok. Ferox neredesin? Ha, buradaymış. Oo, şuna bak, çok güzel yüzüyor. Gel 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 gel. Kendimi unutturmam gerekiyor sanırım ya. Umarım kendimi unutturmam gerekmiyordur. Eğer öyle bir şey varsa şöyle bir yukarıya çıkalım. Bayağıdır Ferox evcilleştirmiyorum. Küçüldün mü? Evet evet küçüldün. Ne? Öldün sandım. Tamam. Kaç. Biliyor musun? Evet. Abi şuna bak, inanılmaz bir şey ya. Bana bir tane vurabilir misin? Ha tamam, çok vurmuyorsun. <laughs> Bir test edeyim dedim de. Evcilleşmem burada gözüküyor mu peki? Ha tamam, burada gözüküyor. Ha sanırım benim yanlış yaptığım bir şey var. Yüzde bir bile gözükmüyor evcilleşmesi. Hmm, emin değilim. Tamam, tekrardan küçüldü. Baygınken mi bir şey yapmam gerekiyor? Yo, yüzde on abi, çok iyi. E'ye bastım. Merhaba. Tekrardan sıfıra bastım. Sen bir büyü bakalım. Neredeyse oradasın. Büyüyor musun? Hayır. Ana neden? Tamam. Abi bir dakika. Allah! Sen oraya nasıl spamlandın?
O oraya ışınlandı hayvan. Tamam, ee, ben boş yere vermeyeceğim. O benim dibime gelmesi gerekiyor. Bana doğru bakacak, isteyecek, öyle vereceğim. Yani kafama göre vermemem gerekiyor. Tamam, şimdi küçülecek büyük ihtimalle. Çiftleştiriliyor muydu hatırlamıyorum. Ama umarım Mewing gibidir. Yani çiftleştiriliyordur. Çiftleştiriliyorsa bunlardan pembe bir tane yapmak lazım. Neden pembe olduğunu sormayın. Aa, bu arada Barbie sinemalara girecekmiş galiba yakın zamanda. <laughs> Ablamla birlikte Barbie sinemasına gitmeyi planlıyorum. Zaten bayağıdır sinemaya gitmiyorum. Merhaba. İstiyorsun değil mi? E, istiyorsun. on beş. Topuk. Element yeterli olacak mı hiç bilmiyorum ya. Ama evde var diye biliyorum ya. Bir otuz tane daha olması lazım evde. Çünkü video dışı da ben kestim bir tane. Acaba ne verecek falan diye. Tekrardan geldi. Eee gözüküyor mu? yüzde on beş. Çocuğum çok fazla elementim kalmadı. İyi üst. Aa o ne? Aa ne? <laughs> E bunlar iki tane. Abi bir tane vardı daha demin. Aa, spam oranları işe yaramaya başlamış. İyi bari. Mağarada birazcık vakit geçirince spamlanıyorlar ama tam tersi olması gerekmiyor mu ya? Ben mağaradan uzaklaşınca spam olmaları gerekiyor diye biliyorum. Emin değilim, emin değilim. Ama ikisini de almaya çalışacağım. İkisini de al- alabilirsem tabii. Çocuğum hanginiz bizimdiniz ben unuttum ki. Kim yemek istiyor? Yemek isteyen yanıma gelsin. Abi daha vermedim, vermedim daha. <laughs> Biz bittik. Ben unuttum ya evcilleştirmeyi. Bir dakika, hangisi bizimki onu bir işaretleyeyim ben. Ha tamam. Bak bunu görmek istiyorum. Sen olsun, sen olsun. Aa, o küçük şu anda, görüyor musun? Diğerini yok etmemiz gerekiyor da öldürmek istemiyorum. Zaten Ferox spam oranı yok burada. Yani neden bilmiyorum. Oyunun dosyalarını falan doğruladım. Bayağı bir süre oyuna vakit geçirdim. Yine de spam olmadılar. Git. Aa tamam. Ge- gelecek misin? İsteyecek misin? Merhaba. Buradayım. İstiyor musun? Gel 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 gel. Sıfır. Sıfır. E. Bastım sıfır. Tamam. Oldu yani. Büyüyor musun? Evet tamam büyüdü. Diğeri ne durumda diyeceğim de daha bunu evcilleştirelim de diğerine sonradan bakarız. Buraları falan full Ferox doluydu ya. Ulu kurtlar, ayılar da vardı da şu an yok. Tamam o indi yine. Çocuğum. Ne durumdasın? Ee, yüzde yirmi beş. İstiyor musun? Vereyim mi? Sıfır. Veremiyorum. Ee, umarım büyüyüp de gelmez arkamızdan bir tanesi. Her neyse şuradan bir şeye bakalım. Ne? Ben ikisini de mi evcilleştiriyorum? İkisi de yirmi beş. Nasıl oluyor bu ya? Ben bir tanesine verdim ama element. Hmm, klon galiba bunlar. Birine verince ötekisi de şey oluyor. Merhaba. Tamam, daha istemediğin anlamına geliyor diye düşünüyorum. İsteseydin yanıma gelirdin. Peki diğeri sen istiyor musun diyeceğim de sen sudasın, yanına gelmem. Uğraşamam. Yere indim. Eninde sonunda gelecek. Geliyor musun şu an? Allah geliyor gibi de kaçıyor gibi de ya.
Tamam, bekleyelim. E tamam, büyüyüp küçüldüğünde artı beş geliyor. Artı beş evcilleştirme. O, o neydi? Her neyse tamam, bu birazdan tekrardan yanıma gelecek. Bu arada hayvan büyüyüp küçüldüğü zaman evcilleştirme göstergesi gidip geliyor. Bak sol tarafta var ya bir tane, bir dakika su katıyorum şu an kendime. Heh, tamam. Bak orada gösteriyor ya. Mesela bunu da göstermiyor şu an. Büyüyüp küçüldüğünde o şey yok oluyor. Tamam, bence şu anda isteyeceksin. Misin? Evet. Bu, e, al bunu. Büyü. Evet, bunu izlemeyi seviyorum. E, oradakinin evcilleştirme oranı düşmüyor. Yani sorun yok. Hani bir alalım, sonrasında onu alırız. Hani normal artı doksan beş seviye gelecekmiş orada. Sen kaç seviyesin? Bu arada bir tanesini kendi ellerimle spamladım. yüz doksan seviye ama diğerini spamlamadım. Kendi kendisine gelmiş. Samimi söylüyorum bu arada, bir tanesini spamladım çünkü hayvan spam olmuyor burada. Yani videonun şansına ya. Tamamen öyle. Yapacak bir şey yok. Normalde Ferox'a dolup taşar da önceki bölümlerden biliyorsunuz. üç yüz seviye Ferox görmüştük. Hani bir tane mağara vardı ya. İsmi neydi onun? Mağaranın içerisinde hani bir sürü metal kaynakları falan vardı. Kocaman bir yerde. Orada şey varmış galiba. Hmm, element tozu veren bir şey varmış. Onu bir girip keşfederiz Ferox'a. Ferox'u evcilleştirdikten sonra zaten gezeceğiz full. Seviye kasacağız. İki senede tabii onu alabilirsem. Ark ikide falan Ferox olacak mı diye merak etmiyor değilim bu arada. Merhaba. Çöl faresi. Diğerine gidelim. İkisini de aynı anda evcilleştirebiliriz. Yalnız sen... Seni ayağıma alabiliyor muyum? Hayır ya. Ne? <laughs> İşte bu mükemmel. Tamam, ben bunu bilmiyordum. Çocuğum, yolcu koltuklarına oturabiliyor muyum? Eee, bin var mı? Seçenekler. Adını değiştir. Dünya dışı aktar. Hayır. Şuraya git. Şu. Şuraya. Şuraya. Eh, olmuyor. <laughs> Böyle bir şey ilk defa yaşadım. Çok iyiymiş bu arada. Yeni tuttu ya yan. Şuraya. E tamam, teşekkür ederim. Sakın Ferox'lar büyümesin. Ferox'lar büyümesin. Gel artık. Gelecek misin? Saatlik yaptım, havada kendimi yakaladım ya. <laughs> Bu inanılmaz bir şeydi. Şu anda boşluğa bakıp böyle düşünüyorum ya. Ee, çok fazla kişiyi arka bırakmayı düşünüyor sıralar. Yani Recep abiyle bile konuştuk. Ee, Recep abi de bırakmayı düşünüyormuş gibisinden bir şeyler söyledi yani. Burada söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama özür dilerim Recep abi, benim çok moralimi bozdu yani. Ya arka yenilik gelmediği için mi, sıkıldıkları için mi vesaire tam olarak anlamadım aslında. Bir detaylıca konuşmak gerekiyor. Yani ekip Gitmesin, teker teker gidecek gibi duruyor. Ama yani şuna inanıyorum. Bir günün Ark'a öyle bir güncelleme gelecek ki böyle Türkiye çapında falan bayağı ünlenecek. Herkes oynamak isteyecek. Belki de Ark Mobile güncelleme geldiği zaman veya Ark Ascended geldiği zaman öyle şeyler yaşanabilir. Bilmiyorum. Ark Ascended geldiği zaman da mesela sürekli yeniliklerin eklenmesi lazım ki insanlar sıkılmasın veya mobil aynı şekilde. Yani sürekli bir oyunun sabit kalmaması gerekiyor. Her zaman yenilik getirmeleri gerekiyor. Yoksa içerik sıkıntısı oluyor. Yapacak bir şey kalmıyor çünkü her şeyi yapıyorsun falan. Yani öyle bir durum oluyor. Ama yani bizim ekibin de öyle düşünmesi çok normal. Biz dört senedir falan Ark için içerik üretiyoruz. Yani Ark oynuyoruz. Artık çok normal yani yapacak bir şey kalmaması. Evet, ikisi birlikte arka arkaya geliyor. <laughs> Gelin bakalım. İlerleyen bölümlerde de Ferox olursa eğer. Bir dakika, durun durun. Bekleyin. Sana vermeyeceğim. Sen değil. Sen daha önceliklisin. Tamam. Bin. Onu sondan alacağız. Sonraki bölümlerde buralara gelip tekrardan bakacağım. Daha fazla Ferox istiyorum çünkü. Bu kadar yeterli olmaz. Umarım spam olurlar ya. Yani hayvanların spam oranı üç x aldım. Daha ne yapabilirim? Bizim evin orası şu anda Bronto kaynıyordur mesela. F P S'im bayağı düşecek. Ya düşündüm de bir tane Ferox'u öldürelim. Çünkü ben hiç Ferox olmadığı için bir tane spamlamıştım buraya Ferox. Kendi kendiliğinden spam oldu bir tanesi. Benim spamladığımı bence öldürelim. Hangisi benim spamladığımı bilmiyorum ama seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Tamamdır. Yani spamlayarak almış olmayalım. Onu demek istedim. Yoksa tadı kalmaz. Ee, evet, sonuncusunu verdim. yüzde doksan beşti. Bir tane daha verince yüzde yüz olması gerekiyor. Şu an büyüdü ya. Küçülünce sanırım bizim olacak. Ee, element neredeyse tam yetti. Kaç tane kalmış? sekiz mi yazıyor orada? Çok küçük ya alt taraf. Ben bunu arttırsam mı acaba? Her neyse sekiz tane kalmış. Bu küçülünce sanırım bizim olacak. Şöyle yap. Şimdi küçülür. Küçülecek misin? Ha tamam, küçülüyor. Küçüldü ve evet bizim. Artık bizimsin. Ya ne kadar tatlı bu. <laughs> Çok güzel ya. Bak al. F F. At. Ne oldu? Ha, tamam. <laughs> Korktum. F F. Ha, takla atarak gidiyor bak, görüyor musun? Bak takla atıyor. Tamam, ee, senin içine element koyunca mı büyüyordun? Merhaba. Hayır. Seçenekler, envantere gir, davranış. Seçenekler, kısırlaştırma, düşük bilmem ne. Sanırım buna basınca büyüyeceksin değil mi? Hadi ya. Fullemek mi gerekiyor? Ha, bu kötü oldu. Peki kozayı alıp atınca gidecek mi bu elementler? Şu an onu düşünüyorum. Al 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 hepsini ye.
Ne o? O ayak sesi nereden geldi onu anlamadım. Bizimkinden gelmiş olamaz. Bizim küçüktü. Başka yerden de gelmiş olamaz. Çünkü etrafta bir şey yok. Neyse tuhaf. Çocuğum sen bana saldıracak gibi duruyorsun. Ben korkuyorum senden. Her neyse. Abi çok iyi hayvan ya. Bir dakika. Bizimkinin kuzuyu alalım. Belki ben dışarıda bir testlere başlayalım. Görüyor musun şunu? Abi çok yakışıklı bir hayvan ya. Toplamda dört tane göğsü var. Göğüs kasları. Karın kaslarını saymak istemiyorum. Çok fazla var. Ee, koza. Gel bakalım. Bunu var ya. Bir çiftleştirme seçeneği var mı diye bakacağım. Özel bir şey yok. Tamam çocuğum sakin. Davranış çiftleşmeyi aç seçeneği var. <laughs> Bu çok güzel haber. Tamam. Bak şimdi her space'e bastığımızda sanırım daha uzağa zıplıyordu. Of dur bir dakika. Senin stamina ne durumda? Gayet iyi. Abi yüz doksan seviye evcilleştirdik zaten. Dur bakayım. Space. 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 Ee, tamam takıldık. İnanılmaz bir şey. Aç bakalım bunu. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Sağ sağ tık. Oy tamam. Arkadaşlar daha hayvan yeni. Öldürmeyin beni. Bak sağ sol sağ sol diyor, vurmuyor. E tamam bak böyle vuruyor. Sağ sol sağ sol. Ha tamam. Oha gördünüz mü fırlatışı? <laughs> Fırlattım. Abi çok iyi. Wolf Team'de gibi hissettim kendimi. <laughs> Harbiden hayvan Wolf Team'e benziyor. Bir dakika space. Sağ tık. Bom. Sağ sol sağ sol. E sabit durunca sol tık spam yapınca şey oluyor, tamam. W'ye basınca falan daha yavaş yürüyor. Okey. Ee, C. C. O C tamam. Ben unuttum Ferox'u bayağı. At C'den. Stamina ne durumda gidiyor? Çok değil. X. Z, C T L yok. İnanılmaz. Sağ sol sağ sol sağ sol. Tamam, alfa hayvan öldürmek kolay olacak. Statlarına şimdi bakacağım bu arada. Yalnız e, seviye atlamıyor. E, seviye atlama seçeneği de yok. Ferox'lara seviye verilemez mi? Ama öncesinde bir sen şöyle gel. Sakin ol çocuğum. Bak bakayım bana. Abi bu ne?
Vallahi çok iyi. Ama bu hareketini sürekli yapmıyordu diye hatırlıyorum. Hani seni bir kozaya alalım. Bakalım o şekilde elementin gidecek mi? Umarım gitmiyordur bu arada. Ee, kozaya alınamaz. Tamam. O zaman zıplayarak eve gideceğim. Şimdi Ferox'ların acaba fall damage'i var mıydı hatırlamıyorum. Bunu bir deneyeceğim birazdan. Ama bir risk atmasak mı ya? Düzgün bir yerden atlayalım. Bir de şeyi test edeceğim. Acaba ne kadar zıplayabiliyoruz? Şimdi space. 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 Ha tamam, maksimum bu. Oha! <laughs> Ölmeyeceğiz değil mi? Aa tamam, fall damage yok, fall damage yok. Fall damage yok. Atla. Bir tekrar test edelim. Ne olur ne olmaz. Fall damage yok. Aynen öyle. Mükemmel bir şey. Seviye veriliyor muydu, verilmiyor muydu? Hala hatırlamıyorum ya. Bence bir şöyle yapalım. Ben bir... <laughs> Tamam. Ben benim eski videomu izleyip geleyim. Çocuğum çekil. <laughs> Abi çok hızlı, çok güzel. Grafikler de epikte olunca bayağı güzel gözüküyormuş ya. Gerçekten bayağı zevk alıyorum şu an oyundan. Ark'tan hiç bu kadar zevk almamıştım açık konuşayım. Bayağı her şey kalite ya oyunda. Gerçekten öyle. Her neyse ben bir sene önce falan çektiğim Ferox evcilleştirme videosuna bir girip bakayım. Bunlara seviye veriliyor muydu yoksa verilmiyor muydu diye. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Girip baktım. Bak sağ üstte görüyor musun? Orada ev işareti yok. Şu işaret var ya benim. Bak burada yok mesela. Hayvanın seviye atlama işareti yok. Sanırım bu haritada Ferox'a seviye verilemiyor. Aha alfa hayvan. Canımız iyi durumda. Tamam, ilk alfamızı keselim. Ee, Lost Island serimizde gayet de güzel seviye verebiliyormuşuz. Ama bunu da veremiyoruz. Aman aman sen yeme şeyleri. Oo tamam. Hayır hayır basma basma. Tam çok vuramıyor. Sağ sol sağ sol. Vuramıyor bize, çok iyi. Görüyor musun? Çok mükemmel bir hayvan. Tamam ya, seviye veremiyorsak da sorun değil. Çünkü gayet yeterli bir hayvan. Bakalım ne kadar sürecek seni öldürmem. <laughs> Bir dakika. Space çalışıyor mu? Beni havaya aldı. Sağ sol sağ sol sağ sol. Keşke o pozisyonumu korusaydım. Space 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 çalışmıyor.
Tamam, sağ sol sağ sol vurmaya devam. Ölecek. Başka alfa hayvan öldüremeyiz. Ağırlığın dolu olarak gözüküyor. Ferox birazdan normale dönecek. Ee, şuradan dönüşmesine bakabiliyoruz. yüz elli dokuz. Ee, iki yüz sekiz, iki yüz on bir. Tamam, gayet güzelmiş. yüz elli dört. Benimkiler daha iyi. Aynen, benimkiler daha iyi. Tamam, sorun yok. Sen ağırsın. Şöyle yapalım. Her şeyi bırakalım. Kabul et. Tamam, güzel. Dönüşmeden önce güzel bir yere gidelim. Tam burası güvenli. Başka alfa hayvan var mı diye bakıyorum ama alfa hayvan gözükmüyor şu anlık. Ve karşıya geçmeye çalışacağım. Buradan zıpla. Aha. Bak işte bunu hatırlamıyordum. <laughs> Tamam, bu inanılmaz. Hey, tırmanmayı deneyelim. Tutun. Tutun. Abi sen nesin böyle? <laughs> O canavar. Ben çok sevdim bu hayvanı. İnanılmaz. Bildiğin Taylan'ın dört kollu hali gibi ya. Ben ten'de dört kollu vardı ya. Aynı onun gibi. O Ben ten ne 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 yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Tamam, havada asılıyken acaba dönüşse ne olacak çok merak ediyorum. Onu bir test edeceğim. Oha. Selamlar. Evet, beni yemeye geldiler. üç, iki, bir. Ne di- <laughs> Tamam, bunu beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum. Seni direkt konseyi alalım. Biz buradan sıvışalım, gidelim. Tamamdır. Elemente ihtiyacımız var. Ee, sen omzuma geliyorsun. Hadi let's go ev. Eve gidelim. Aa, bu arada o taştan verdim de kontrol etmedim. Taştan verdim mi? Aa, çok iyi abi. Tamam, güzel. Taştan kasmak kolay olacak. Çok zor değil ama sanırım hayvanına göre taşı verme şeysi değişiyor. Mesela Alpha Raptor'da on tane veriyorsa bunda on dokuz tane falan veriyor galiba. Siz ne yapıyorsunuz? Ben daha ölmedim. Neyse, ben eve gideyim. Evet, eve geldim. Bu arada evde fazladan element yok. Ben onları ne yaptım hiç bilmiyorum. Umarım yere atmamışımdır. Her neyse, sana şuna ver. Şundan da ver. Yarısına gelse oluyor mu? Yoksa fulllemek mi gerekiyor? Bence olur ya böyle de. Ne diyorsun? Vursam. Eee. <laughs> Aa, eklendi üç tane element tozu. Nasıl?
Bir tane daha vuralım. <laughs> Çok güzel ya, yüzünü siliyor. Tamam, daha fazla vurmayayım. Bağımlılık yapıyor, etrafında dönüyor ya. <laughs> Tamam tamam. Aa ne? Ee, işte bu, bu, bu tuhaf. Ferox küçükken X P verebiliyorsun. Updating. Geliştiriliyor ya. Hmm, tamam. Peki verdiğim üç tane element ne olacak? Al. Seçenek. Dino dışı aktar falan. Tabii kaldırma. Hayır. Tamam, sanırım bu böyle kalacak. Yani onu fulllemek gerekiyor anladığım kadarıyla. Bunun büyümesi için. Tamam. Demek ki bizim element ihtiyacımız var. Element içinde bol bol alfa hayvan ihtiyacımız var ki bossları kesip element elde edebilelim. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Her neyse, o zaman videomuzu burada bitirelim. Sonraki bölümlerde e, bayağı uzun bölümler çekmeyi planlıyorum bu arada. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>